Petrol Ofisi Sosyal Lig'le oyuna dahil ol. Bu futbol sezonunda 2 Kia Stonic, 2 Kia Picanto ve Petrol Ofisi'nden toplam 5,5 milyon TL değerinde yakıt ödülü seni bekliyor. Oyunu indir, Süper Lig'in kazananları arasında yerini al.
Forvet Osimhen, El Bilal Toure, Onuachu, Shomurodov, Talisca, hani top <laughs> tüfek, <laughs>
Alex nerede kardeşim? <laughs>
Sports Digitale ekranlarından herkese merhaba. Petrol Ofisi Sosyal Lig'in sunduğu rekabet dolu içeriğimizin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Rekabet mi?
Rekabet mi? <laughs> Rekabet derken anlayamadım orasını tam da.
Usuldendir.
Anladım peki. Bu iş gitgide Arsene Wenger Mourinho eşleşmesine döndü. Artık <laughs> yani Oğulcan kendi yazdı artık skoru tabelaya. Altında da bir çok güzel bir kendi takımının öz eleştirisi var.
Ben.
Takım neden oynamıyor diyor. Bu hafta da kazandık. Güvenenleri mahcup etmedik. Genel skor sanırım 5-1 oldu. Yani sezon sonuna kadar döner mi buradan? Çok büyük hatalar yapmamız lazım gibi duruyor buradan kaybetmek için.
Yorumsuz mu? Yorum şey mi? Üzgün surat mı?
Yani en sonunda formaları çıkartıp tribünün önüne gideceğiz ve özür dileyeceğiz gibi <laughs> duruyor. <laughs> Yani ya da deplasman bilet parasını <laughs> cebimizden ödeyeceğiz yani bu gidişle.
<laughs> Cebimizden ödeyeceğiz.
Takım hakikaten top oynamıyor. Bir anda hastalanıp oynamak istemeyenler, Holse gibi mesela. Ya <laughs> bir başladım <laughs> Samsun maçında kadrolar bir açıklandı, Holse yok. Ben de bu hafta bir değişiklik yaptım, bilmiyorum farkında mısın?
3-5-2'ye dönmüşsün.
3-5-2'ye döndüm çünkü forvet kıtlığı vardı biraz. Çok güvenilir ayaklar göremedim. Dedim ki Holse gayet iyi falan.
Bir de oradan gol gelirse falan hani belki ekstra puan gibi düşünmüş olabilirsin.
Evet, her şey olabilir. Asist olabilir, gol olabilir. Holse hastaymış.
O yüzden <laughs> haberimiz yok o yüzden asılında.
<laughs> Ya Holse, inanamıyorum sana. Yani nasıl hasta oldun abi Samsun'da?
Çok mu soğukta mı yağmurda mı kaldı acaba bilmiyorum ama şey tabii şöyle bir durum var.
Çok, evet, çok mu yağmurda kaldın anlamadım.
Ne zaman oynadı Samsun? Hangi gün oynadı?
Hemen söylüyorum.
Pazar mı oynadı? Cumartesi mi oynadı?
Pazar.
Pazar oynadı. Şimdi sen kadroyu yapıyoruz biz. Cuma yani ilk maçtan önce yapmamız lazım.
Evet, aynen.
Hani fikstürdeki ilk maçın kadrosuna göre ayarlayabiliyoruz kadroyu.
Evet.
Orada şekillendirebiliyoruz ama tabii ki pazar günü sakatlık oluyor, hastalık oluyor, ekstra bir şey oluyor.
Cumartesi de evet, son idmanda da sakatlanabilir, normal.
O yüzden öyle durumlar oluyor.
Holse terste kaldı. Bir de şey açısından çok şanssız bir hafta ya. Yani Galatasaray'ın inan Antep'e karşı hiç puan kaybetmesini beklemiyordum. Okan Hoca'dan <laughs> 0 puanı yazdık.
O Okan Hoca'dan sıfır almak.
Davinson'dan 4, Sané'den 4. Yani Galatasaray bu hafta. Galatasaraylıların alınacağı hafta bu hafta aslında. Yani Karagümrük'e karşı.
Karagümrük maçı doldurabilirsiniz.
Evet. Bir de bu şansı var ya, şu an şampiyonluk paketi var ikinci devrede.
Evet.
5 oyuncu alabiliyorsun bir takımdan.
Yani muhteşem beşli.
Bu hafta <laughs> Galatasaray <laughs> yüklenebiliriz.
Yüklenebilirsiniz yani. Karagümrük olmasa belki Atletico maçı dönüşü düşünmezsin ama bence orada kesinlikle Galatasaraylı oyuncular olur kadrolarda.
Olabilir. Şey şaşırttı. İkimiz de El Bilal Toure'yi aldık. Gerçekten garanti seçimlerden biri herhalde.
Hiç şaşırtmıyor.
Formda şaşırtmıyor.
Evet.
90+4'te Attı golü ama ben mesela ikinci kaptan yaptım. Yine lig, o da yeni özellik.
Artık o da yeni özellik. Bende de Juan ikinci kaptan 8 puan. Yani bir El Bilal 10 puan sende.
Aynen. Olmaması lazım.
Juan gol atmadı galiba. Atmadı diye hatırlıyorum. Acaba asisti mi var? Kaçırdım mı orayı bilmiyorum. Juan'ın asisti var mı bu hafta?
Hemen kontrol ediyorum.
Var.
İkinizin de kaptanı Talisca bu arada.
O şaşmaz.
Orada bir
Saçmalama Efe'cim yani. <laughs> O konuda bir tereddüt yok benim açımdan.
Benim açımdan var. Yani Berkay tarafında
Arda Okan'ın golünde asisti var.
Yapmış. Benim de bugün bu hafta kazanma şeyim Arda Okan'dı.
13 puan.
13 geldi. Arda Okan'ı yazdık.
Savunmacı geçiyor işte Arda Okan.
Tabii savunmacı geçiyor.
Büyük şans.
Tayfur'la Arda Okan bu oyunun gizli şeyi yani bug'ı.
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 <laughs> İkisi çünkü hücum oynuyor ama savunmada geçiyorlar. O yüzden çok etkili oluyorlar. Arda Okan'ı yazdım. Aslında Tayfur'u da yazacaktım ama Trabzon maçı diye orada bir çekincem oldu. O yüzden yazmadım Tayfur Bingöl'ü. Kaçırdı da gol bu arada. Tayfur da gol pozisyonuna girdi gene.
<laughs> Arda Okan yani inanılmaz bir ivme. Bilmiyorum Fenerbahçe'ye karşı bu hafta ne olur? Orası ayrı konu.
Nerede oynar?
Sağ kanat bek oynar herhalde yine.
Şey yapar mı bu sefer? İki stoper yok. Arda Okan'ı üçlüye çekip, savunmaya çekip gerçekten. Sağ stoper gibi.
Çekmez. Yok, iki tane iyi yedek stoperi var. Furkan direkt ilk 11'e doğru kayar tekrardan herhalde.
Öbüründe kim oynar?
Taha garanti zaten.
Taha, Furkan,
Belki Miroshi'yi falan çekebilir.
Bir tane daha yabancı adı var da unuttum.
Yani öyle bir
Yok yok, bir tane stoper var. Adını unuttum ama şu an.
alan.
Olabilir. Ama yani Heliton'la Bokele yokken.
Bokele
Bak Bokele bir yere kadar. Bokele'yi de çok beğeniyorum da.
ama Wings gibi bir şey yani <laughs> Aston Villa'daki.
Heliton. <laughs>
Ruan da bu arada. Ruan da olabilir. Zaten bu Alan, Ruan, Raldney onlar hep Brezilya'dan, bazısını ikinci ligden, bazısını birinci ligden serbest oyuncu gibi katmışlardı. Orada Heliton da Brezilyalı zaten.
Evet.
Vatandaşlık, aynı dil konuşma uyumu da var. Yani Göztepe bir şekilde kapatacaktır. Hiç görmedik ama belki dediğim gibi Miroshi gibi sert bir oyuncuyu da ya sağda ya solda kullanma ihtimali olabilir diye düşünüyorum.
Yani bu iki oyuncu oynasaydı, sarı kart cezalısı olmasaydı Fenerbahçe'nin böyle zor bir Avrupa Ligi maçından sonra Göztepe'ye puan kaybı benim için sürpriz olmazdı.
Sürpriz olmazdı. Bir de maç önünde de konuştum ama herhalde bir Premier Lig takımdan ki çata çat oynadı Fenerbahçe. O açıdan tekrardan tebrikler. En oynamak istemeyeceğim ligdeki takım olabilir. Aston Villa üstüne Göztepe.
Evet abi. En benzeyen, yani tabii ki o seviyede değil ama öyle yoracak bir takım seni.
Çok yoracak takım.
İlk Göztepe maçı da belki hatırlarsınız. O da Feyenoord'dan sonraydı diye hatırlıyorum.
Feyenoord'dan sonra.
Çok zor bir maçtı o da. Fenerbahçe galibiyeti ucuna kadar getirdi. Talisca kaçırdı penaltıyı. Bence devamında kaçırdığı gol çok daha netti. Penaltının arkasına kaçırdığı. Ama o maçta da 60'ta galiba 10 kişi kalmıştı Göztepe.
Evet.
Çok büyük bir bölümünü yani 35-40 dakikasında 10 kişi oynamıştı ama Fenerbahçe'de öyle aman aman arka arkaya pozisyonlara falan da girmedi. Yani sokmadı Göztepe o gün. Tabii o Mourinho takımıydı.
Çok zor.
Bir sürü tabii farklı şey vardı da.
Göztepe'ye de zaten kolay pozisyon bulmak zor. Ya aslında şöyle, verilere baktığında gol beklentisinde 4. ligde. Hani veriyor kalede. Ama Lis var.
Evet iyi, çok iyi. Ve stoperler de yani.
Lis çok iyi kaleci. Stoperler de kesinlikle öyle. Üzgünüz yani 21 puan fark yedik. Bu yeni %60 indirimli şampiyonluk paketinde şey de var. İkinci alternatif kadronu da kurabiliyorsun. Şimdi biz anlaştık Berkay'la.
<laughs> Oğulcan kuruyor, ben kurmuyorum. <laughs>
O bir kadro kuracak.
<laughs> Artık kazanmak için iki tane kadro kuracağım. Şey yani hepsini farklı. İşte bir yerde Duran varken <laughs> bir yerde işte Osimhen'i koyacağım.
<laughs> Öbür tarafı Osimhen'i. <laughs>
Osimhen döndü artık bu hafta Osimhen'i alırım.
Onuachu Osimhen döndü. Onuachu da döndü. Bugün biz çekerken, yani Cuma günü henüz lig başlamadı tabii ki karşılaşmalar. Şu an öğlen saatleri. Kasımpaşa ile oynuyor Trabzonspor. Başlangıç o. Çok merak ediyorum maçı. Trabzon Kasımpaşa, Kasımpaşa modifiyeli <laughs> kadrosuyla.
Modifiyeli Kasımpaşa.
Ben de Kasımpaşa'yı biraz açalım istiyorum. Çok ufak bir parantez alacağım araya. Son bir özellikten de bahsetmek lazım diye düşünüyorum. Yedekten artı bir santrafor sokma hakkı da şu açıdan bence önemli bir avantaj. Örnek veriyorum, bazen Kasımpaşa'dan, Alanya'dan, Antep'ten, işte Bayo gibi, Uçe gibi böyle birkaç santrafor yedeği belirledin kafanda, biri içinde kaldı. Ya bu hafta alamadık kadroyu diye. Ama mesela Bayo'ya inanıyorsun. Belki bir gol atar mı diyorsun. Öyle bir avantaj içinde aslında o bir santrafor daha ekleyebilmek bir avantaj bence.
Tabii.
Yok, bu 5 birlik fark kapamak için şöyle bir ömürlük sözleşmeleri imza atmam gerekiyor. Forvet, Osimhen, El Bilal Toure, Onuachu, Shomurodov, Talisca, hani top tüfek, <laughs> hani Hitler'i de getirseydim.
<laughs> Alex nerede kardeşim? <laughs>
<laughs> Şey var ya, tweet'i var ya, onun gibi.
Tweet'i.
Yok, buna ihtiyacım var. İşte Arda Okan, Cilermi, bütün asist yapabilecek savunmacılar. Ben niye bunu sana karşı söylediysem?
3 aşağı 5 yukarı yaparım ben de gibi duruyor.
<laughs> Evet, 3 aşağı 5 yukarı evet.
Çünkü bende de akıllı telefon var, uygulama var. <laughs> Kullanabiliyorum yani.
Aa, evet ya, kötü oldu.
Bak Guilherme mesela. Guilherme bende de bu hafta vardı.
2 puan.
Çok kötü oynadı.
Bende yok.
Rezalet oynadı. Sırf o yüzden Konya Eyüp maçı izledim. Bu eziyeti yaptım <laughs> kendime Konya Eyüp maçı izleyerek. Ama hakikaten hiç iyi bir performans göstermedi. Beraber Kasımpaşa maçını seyrettik ofiste. Oyuncularımız vardı çünkü. Onda İrfan, bende Kerem vardı. Demirbay. Hiçbir hareket yok. Bugün o Poku'dan 7 aldım.
Opoku'dan 7 aldın.
O çok iyi bir puan
Gol olmadığı için.
0-0'a abone oldu Kasımpaşa.
getirdi.
Hiç gol atamıyor ya Kasımpaşa.
Trabzon Kasımpaşa çok merak ediyorum. Nasıl bir karşılaşma olacak? Yani Emre Hoca daha gol atamadı takımı geldiği günden beri. Çok da iyi bir kadro oldu Süper Lig nezdinde. İrfan Can Kahveci, Kerem Demirbay transferi. Becao da bugün belki oynayacaktır. Bilmiyorum durumunu ama Trabzon'da Onuachu döndü. Çok çok iyi maç olabilir.
Tam şey değil mi?
Nasıl bir strateji sizce Kasımpaşa'nınki?
Ya Kasımpaşa'nın hedefi nedir?
Transfer stratejisi.
Sezon hedefi?
Eyüp'te tuttu bu strateji. Arda Turan Eyüp'ün de tuttu. Tecrübeli oyuncular.
Tamam.
Ama
Ligden düşmeyecek zaten Kasımpaşa. Yani öbür türlü de düşmeyecekti bence zaten.
kesin mi diyorsun?
Abi iki takım düştü zaten bence.
Ha.
Ya bir takım düşecek. Yani Kasımpaşa oraya bence tabii ki doğal adaylardan biri ama yani çok zor olurdu zaten.
Ya sürdürülebilir değil ama günü kurtarmak için devre arasında mantıklı. Zaten şöyle bir şey var. Hepimiz hakimiz. Kasımpaşa senelerdir devre arası çok iyi hamleler yapıp ondan sonra ligde kalıyor.
Hamlesiyle.
Tempo olarak belki soru işareti olabilir. Çünkü İrfan çok uzun süredir oynamıyordu.
Ki maçı da seyrettik. Evet yani çok yetenekli olduğu çok belli ama aktif dinleniyor yani.
Aktif dinlenme çok var.
Kerem daha hareketli Demirbay.
Ama ben bir merhaba yapar diye aldım. Ne olur ne olmaz kadroya. Ama şöyle bir şey var. Ya o yetenekli her türlü oynar. Bir de genelde şey oluyor. 4 maç gol atamamış ama büyük maçta bir anda bir gol oluyor ya.
Evet.
Kasımpaşa belki bu hafta atar bir tane.
Bir yerde de gol atması lazım Kasımpaşa'nın yani.
Sen bu hafta Habib Gueye'yi falan al.
<laughs> Ne olur ne olmaz diye.
Allah aynen sen <laughs> devam et ondan.
Onuachu tabii her kadronun büyük starı bugün oynayacaktır ama Becao işte orada Becao başlarsa Becao, Onuachu güzel ikili yani.
Berkay, BK en son ne zaman oynadı?
Ne zaman oynadı onu da hatırlamıyorum gerçi.
Bir yıl, tam bir yıl olmuş mudur BK oynamayalı?
Bir sonradan girdiği maç oldu diye hatırlıyorum.
Evet bir 5-10 dakika bir attı oyuna. Mourinho galiba kullanmıştı. Mourinho diye hatırlıyorum. Tedesco mu attı yoksa?
Hatta onu da şundan hatırlıyorum. Saçları daha uzundu ya.
Evet kıvırcıklaşmıştı saçlar.
Kıvırcıklaşmıştı. Hep kısa saçlıyken hani
Ben de sanki...
Bir maçın son 10 dakikası girdi.
BK
Ben de çok iyi hatırlıyorum.
hemen kontrol edeyim.
Göztepe olabilir mi geçen sene?
Allah Allah.
Kadıköy'deki Göztepe maçı ya da Rize maçı.
Geçen sene.
Evet.
Bu yıl hiç yok.
Yok, bu sene girdi bence.
Sen bu sene mi diyorsun?
Bu sene diyorum. Bakıyorum hemen.
Öyle bir oyuncuydu ki <laughs> ne zaman oynadığını söylediğim bütün bilgiler yanlış olabilir.
Bir dakika ya.
Yani ben sadece Becao'nun girdiği şeyi hatırlıyorum. Son maçı skoru korumak için.
Kontrol ettim. 2-5 biten, yani deplasmandaki Fenerbahçe'nin Rize galibiyetinde 84. dakikada Oosterwolde yerine oyuna giriyor.
Rize'ymiş bak.
Ne zaman?
Bu sezon.
Bu sezon.
Bu sezon.
Abi bu sezon nasıl oynadı ya? İyi de Fenerbahçe'nin yabancı sayısı nasıl oldu?
Ama nasıl olur?
14.
BK programın içine <laughs>
Ne ettin birader yani? <laughs>
hem yoksun hem varmış gibi.
Bugün oynamazsan harbiden yazıklar olsun ya.
<laughs> Gel bir anlaşma yapalım. Bu hafta BK'yı kadroya alalım.
Evet. İkimiz de alalım mı?
<laughs>
Tamam. <laughs>
Size söylüyorum.
Yedek.
Alisov, Kazım Laçi, frikik.
Tamam doğru, bu seneki
Tam maçı
Asensio,
maçtı.
hatırlıyoruz.
Talisca.
Tamam mı?
Sadece ama yok ya, kaç kere yedek kulübesinde oldu.
Asensio zaten abi.
Evet tamam. Abi,
Evet çok üstünde durduk Becao'nun, geçelim.
BK kendi bu kadar kendini konuşmamıştır ya bir senedir.
Evet. Kasımpaşa'ya transferinde bu kadar çok konuşulmamıştır Becao yani.
Çok severim bu arada. Çok çok üzülüyorum Becao için. Tam bir Süper Lig stoperi.
İdi.
Tam. Hep bir Skriniar'la yan yana izlemeye.
Evet.
Çok ağır bir ikili, evet kabul ediyorum ama döve döve.
Düşünsene böyle şey maçı oynuyorsun. 1-0 yendin ilk maçı tur. İkinci maç deplasmana gittin.
<laughs> Dik arkaya.
Kapanacaksın. Yık arkaya ikisini abi. Becao, Skriniar. Büyük ihtimalle parçalar öndeki santraforları yani.
Şey nasıl? Udinese'de üçlü sağ stoper önde dönem. Becao, Skriniar. Üçlünün solu Jayden Oosterwolde.
Uf. Felaket bir üçlü.
Becao Kasımpaşa'da iyi oyna. <laughs> Seneye bu işi yapacağız gibi duruyor.
Yok, bunun dönüşü zor ya. <laughs> Dönüşü çok zor.
Evet, dönüşü çok zor maalesef.
Bir parantez açmak istediğim takım daha var. Oraya geçmeden bir izleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Bütün bu az önce bahsettiğimiz ligin ikinci devresine dair şampiyonluk paketi aslında ikinci devreye girmişken, takımlar için şampiyon olma hevesi artmışken, ligde kalma hevesi artmışken sosyal lig oyuncuları için de ikinci devre boyunca belirli avantajlar sağlıyor olması. Biz bu avantajlarla izleyicilerin neler kazanabileceğini de bir kez daha hatırlatmış olalım. Süper Lig'de ikinci devre başladı ve rekabet hız kazanmaya başlıyor. Hemen sosyal lige gel, Süper Lig'in yıldız oyuncularından kadronu kur, gerçek maç performanslarına göre puanları topla, sıralamada yüksel ve muhteşem ödüllerin sahibi ol. İkinci devre sonunda bir Kia Stonic, bir Kia Picanto ve her hafta Petrol Ofisi'nden milyonlarca TL değerinde yakıt hediyesi sizleri bekliyor. Şimdi oyunu indir, Şampiyonluk yarışına katıl diyoruz. Burada bence bir takımın daha yükselişinin altını çizebiliriz. Hep Shomurodov üzerinden konuşuyoruz ama Nuri Şahin Başakşehir'i de aslında o Başakşehir'in son yıllarda alıştığımız tam başaltı tabirine uyan performansında yakalamış vaziyette. Bir genel Başakşehir'de atabiliriz bence.
Underdog derler ya turnuvalarda takımlara.
Hocamdı bugün bu hafta Nuri Şahin. Aldım.
Ah be Okan hocam. <laughs> Bir puan ama olsun yani.
Bir puan bir puan abi.
Bir puan bir puandır. Bir kere bir puanla bitti değil mi?
Bak evet, bir puanla bitti bir kere. Bir puanla bitmişti. Ya 1 ya 2.
Kim bilir kaçıncı hafta.
<laughs> Her hafta yendiğim için tabii.
<laughs> Evet, artık hatırlamıyorum.
<laughs> Hatırlamıyor. Başakşehir, ben yani çok beğendiğim oyuncular var. Shomurodov zaten çok iyi bir oyuncu. Harit çok bu lig seviyesinin bence üzerinde bir oyuncu.
Üstü yetenek.
Feyzullayev belki fizik olarak çok cılız gibi dursa da teknik kapasitesi çok yüksek bir oyuncu. Santrafor rotasyonu geniş. Yani bence geç geldi buraya Başakşehir. Biraz daha geç açıldı Nuri Şahin'le beraber. Ama şu anda çok sağlam bir şekilde ilerliyorlar.
Gerçek Opoku.
Gerçek Opoku.
Çok beğeniyorum niyeyse. Biraz şey dengesiz bir stoper gibi belki ama hani
<laughs> Penaltıları nasıldı? Atış şekli çok yavaş geliyor ya öyle.
çok uzun ama ayağına falan inanılmaz hakim. Ya ben Nuri Hoca'yı özel olarak çok seviyorum. Çünkü tipik antrenörlerden, tutucu antrenörlerden biraz daha farklı. Eminim kendi içinde bir tutuculuk var. Ama geldiği ekol, kariyerini geçirdiği teknik adamlara baktığında çok daha fazla şey beklediğin bir hoca. Antalyaspor'da da takip ediyorduk. Dortmund dönemi şanssız ya. Olabilir.
Evet, erkendi biraz sanki.
Ama çok aydınlık bir futbol figürü olduğu için ben gerçekten çok seviyorum. Deneyimini, donanımını. Aslında kafa yapısı çok bizim ülkemize şey değil, uyku koçu, antrenörü.
Tabii tabii.
Hiç hiç buralık değil. Biz alışamayız. Sportif direktörü kabul edemedik yani 15 senedir.
<laughs> Nerede uyku koçu?
Hocam uyku koçu falan şey yani işte yemekhaneye gelirsen şu kadar ceza alırsın, o tarz Antalya'daki röportajında söyledi ama çok tam takımı, istediği kafasındaki projeyi, çok maddi derdi olmayan bir takım.
Evet.
Evet belki sükseli oyuncu çekme anlamında biraz problem yaşanabilir.
Çok da tercih etmiyorlar bence.
Dört büyükler kadar şey olmayabilir ama yine de Başakşehir Başakşehir'dir.
Bu anlamda Nuri Şahin kariyerine, evet Türkiye Ligi kariyerine bakıldığında diğer takımlarda da zorlanır gibi görünüyor ama.
Kesin, kesin. Antalya'da fena işler yapmadı aslında ama Antalya'da o kadar problemli bir kulüp ki.
Yani ona göre bir yönetim yapısı olacak, ona göre bir takım yapısı olacak falan.
Tabii tabii. Tam dört büyükleri çalıştırmıyorsa iyi iş yapabileceği iki takımdan bir işte. Yani Göztepe'de de bence Nuri Hoca yabancı sahiplikli organizasyonu çok iyi işler yapabilirdi.
Organizasyon.
Başakşehir'de tam öyle bir takım. Ne başkan işine karışır ne bir şey.
Zaten
Dümdüz devam.
organizasyonu iyi Göztepe yani. Dört büyükleri bir tarafa bırakıyorum. Göztepe, Başakşehir. Başka var mı?
Alanya. Kültür var orada.
Evet.
Bir seviye altı bence.
Bir tık altı ama başkan hiç değişmiyor.
Evet. Evet.
Hep bir futbol şeyi var. Zevk verme konusu. İyi oyuncular çıkıyor Alanya'dan. Hep bir sirkülasyon da var transfer yapma anlamında. Ama yok, Nuri Hoca için en doğru adres bence. En en doğru adres.
Kesin.
Aslında biraz geçtiğimiz haftanın üzerinden günler geçti fakat Alanya tüm sezonda dikkat çeken takımlardan biri. Çok ufak da bir Alanya parantezi açabiliriz bence.
Beni çok yanılttı. Yani Pereira ilk geldiğinde Alanya'ya dedim ki yani Herhalde küme düşerler büyük ihtimalle.
Burada düşecek diye konuşuyorduk canlı yayınlarda.
Burada hatta konuşmuştuk. Ama hakikaten çok iyi bir noktaya getirdi takımı. O aldığı yerden çok iyi bir noktaya getirdi. Tesadüf değil. Galatasaray maçı 1-0 kaybetti sahasında.
8 kurtarış Uğurcan.
Yani tek kale oynadı. Maç 4-1 bitebilirdi. Fenerbahçe maçı Ruan'ın topu içeri girse Fenerbahçe'nin maçı çevirme şansı bence çok zayıf. Beşiktaş'ı zaten yendi. Büyük takımlara problem çıkarması tesadüf değil. Yarın bir gün 2-3 hafta sonra Galatasaray oynayacaklar. Eminim o maçta çok zor geçecek Galatasaray için. Çok fizikli, bir planı olan bir takım ama işte bir planı var.
Evet.
Handikapı da o. Açmaya çalıştığı karşılaşmalarda da zorlanabilme ihtimali yüksek bu yüzden.
Öyle Fenerbahçe maçı benim açımdan şaşırtıcı olmadı. Burada maç önünde seninle beraberdik. Yani çok belli yani adamlar bir şeyi çok iyi yapıyorlar gerçekten. Ve şöyle bir durum var. Uzun zamandır bir Anadolu takımının savunma ve baskısı hariç toplu oyunda bir büyük takımı organizasyonuyla beraber bu kadar böyle çaresiz bıraktığını görmemiştim. Çünkü mesela Galatasaray Alanya maçında Galatasaray da arada pozisyon buldu.
Evet.
Alanya orada biraz daha geçişe yönelik oynamıştı. Fenerbahçe maçında tık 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 ya 30 pas üzeri 3-4 tane hücum var.
Şöyle bir sekans var.
Bitirdikleri.
Burada Rıdvan Hoca ile ilk yarı biterken tabii devre arası %100 futbola devre arası program yapıyoruz canlı yayında. Maçı da bir yandan izliyoruz stüdyoya geldiğimizde. Maç 2-1 Fenerbahçe geride. 43. dakikada oturduk. Bitene kadar Fenerbahçe'ye top değmedi. Yani 2,5 dakika falan top değmedi. Alanya topu dolaştırdı.
Çok garipti. Ya Tedesco'nun da yapması gereken bir şey vardı. Onu da yaptı. Çok iyi duruyordu Alanya. Açtı, tamamen rakibi açtı. Bir taktiksel dokunuş benim hoşuma gitti. Ama işte Fenerbahçe hep bu enerjik merkezlerde problem yaşıyor.
Abi linç yemeyeceksem çok beğeniliyor biliyorum. Maestro çok beğeniliyor ama ben Makuta'yı daha çok beğeniyorum yani.
Makuta daha iyi. Makuta o gün
Ya Maestro'yu da yukarı çeken oyuncu Makuta gibi geliyor yani.
evet, Makuta gerçekten çok iyi oynadı ya. Çok çok iyi oynadı. Ve Ruan.
Ruan da çok dinç, dinamik bir oyuncu.
Evet. Girse dediğin gibi o direkten dönen çok zor.
3-1 olsa nasıl döneceksin? Dönemezsin yani. Çok zor.
Buradan da aslında güzel oldu. Başakşehir üzerinden bütün ligin belli bir karakter koyan takımlarına değinmiş olduk. Bu haftanın da aslında Anadolu'dan da mutlaka bir maç seçip böyle menüde güzel gurme lezzet gibi savunuyoruz ya. Aslında Samsun Kocaeli maçına da bu hafta bir
İyi
Oo,
bakabiliriz diye düşünüyorum ve
maçmış.
güzel.
Kocaeli de çok iyi olmadı mı ya? Çok güzel bir renk oldu bence Süper Lig'de.
Kesinlikle.
Tribün açısından.
Oyun açısından Trabzon maçını seyrettim ben. Kocaeli Trabzon maçını. Trabzonspor'u çok zor durumlara soktular. Yani maçın ikinci yarıda eğer bir taraf kazanacaksa bu Kocaeli Spor olurdu. Çok fazla pozisyona girdi. Trabzon'un hatırladığım gol pozisyonu yok. Muçi'nin şapkadan tavşan çıkarmasıyla kazandı Trabzon ikinci yarıda.
Kocaeli de iyi girmedi sezona.
Çok kötü başladı. Fikstürü çok zordu.
Çok erken Fenerbahçe'yle oynamıştı. Burada hani aynen kötü kadro yapısı da çok bir şey göstermiyordu aslında ama Selçuk Hoca orada iyi işler yaptı.
Trabzon, Fener.
Selçuk Hoca'nın belirli bir çizgisi var ya teknik adamlıkta.
Oğulcan bir açıklaması var. Bu kötü gittiği ilk sezon başladığında her an Selçuk İnan görevi bıraktı, yollar ayrıldı gibi bir haber bekliyordu spor kamuoyu. Israrla arkasında durdular ve Selçuk İnan bir iki hafta sonra teşekkür etti. Yani Türkiye'de bunun olması çok zor ama biz bir organizasyon kurmaya çalışıyoruz ve buna yönetim inandı diye yönetim kuruluna başkana teşekkür etti özel olarak. Hani buna sabrettikleri için teşekkür ederim dedi. Ki meyvesini de şu anda çok net bir şekilde alıyorlar.
Çok iyi bir oyuncuydu. İnanılmaz zeki bir oyuncuydu. Mükemmel bir orta sahaydı. Ve şu anda çok iyi bir hoca.
Prime'ı şu anda kaç paraya alırsın?
Kimler için ne paralar Konuşuyoruz.
Düşün yani bu seviyeye gelmiş bir futbol piyasasında.
Yani Min 30 olur muydu?
Min 30 abi.
Transfer piyasasında herkes 30'dan konuşuyoruz.
İdeal La Liga oyuncusu olurdu bence.
Ya 11-12 Selçuk İnan'ı, 11-12 sezonu Selçuk İnan'ı alamazsın kolay kolay yani.
Evet, hakikaten.
Süper Lig tarihindeki kırılmalardan biri midir? O zaman
%100.
Alex çok istemiş.
hatırlarsınız Fenerbahçe de istiyordu. Selçuk İnan Galatasaray imzası.
Tabii 3 Temmuz oldu o süreçte.
2010'ların
Fenerbahçe 10-11'i şampiyon tamamladı. 11-12'ye direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılma hedefiyle bir takım kuruyordu. O zaman yani hatırlayanlar bilir, Fenerbahçe'nin transfer listesi işte Selçuk İnan, Lassana Diarra, Gökhan İnler.
Baksana yani şey.
Yani öyle oyuncuların üçünden iki tanesini Fenerbahçe kadroya katmak üzereydi. Mamadou Niang takımdaydı. Emenike gelmişti onun üzerine. Yani Niang Emenike oynayacaktı. Yani abuk subuk bir yere doğru gidiyordu Fenerbahçe kadrosu.
Andre Santos'lar, Lugano'lar.
dönem hatırlarsınız Matuidi'ler, Etienne Capoue daha
Maalesef
Hep.
Lig 1'deyken bu oyuncular.
o biraz daha sonraki yıllar, tam bu 11-12 yani 3 Temmuz'dan önceki o yaz Haziran aylarında bu konuşuluyordu Fenerbahçe'de. Sonra 3 Temmuz operasyonu yapıldı. Kulüp hala belki de belini doğrultmaya çalışıyor. Daha yeni yeni kendine gelmeye çalışıyor bu anlamda.
Ama Selçuk Alex arkalı önlü izlesen
Selçuk Alex yani. Emre Belözoğlu da o takımda, yanlış anlama yani. Emre Belözoğlu falan da var yani o takımda.
hakikaten yani.
<laughs>
Evet, Selçuk İnan bir ara her frikik gol olacak diye şey, o hisle.
O hisle
Hocalı da öyle.
Bir açıdan şu da bence çok ikonik. O Fatih Terim'in tekrar geldiği ve şampiyon olduğu sezon ki Galatasaray 4-4-2'si de böyle geçmişten referans verilen noktalar olur ya. Şu takım gibi 4-4-2 oynamak, bu takım gibi pres yapmak diye o ikonik takımlardan biri oldu.
O öyle bir takım.
şüphesiz.
Selçuk Melo.
Selçuk, Melo, Engin, Emre, kanatları Elmander, Necati.
Elmander, Burak.
Necati.
Ha, Burak
Aslında Necati başlamıyor. Necati Ateş başlamıyor. Burak bir sonraki yıl. Süper finalde Burak yok. Burak Yılmaz 12-13 Burak Yılmaz.
12-13'te mi geldi?
Hatta 11-12'de Burak Yılmaz 30 küsur atıyor işte Trabzon'da tek başına.
Doğru, o sezon.
Baroş Elmander oynuyordu sezon başlarken. Ama hep Galatasaray böyle çok pozisyon veren, pozisyonda giren ama hani oyun bağlantısını kuramayan bir takım gibi görünüyordu. Devre arasında Necati Ateş transferi orada bütün parçaları yerine oturttu. İnanılmaz bir takıma dönüştü ondan sonra Galatasaray.
Tam da o mevkinin oyuncusu. Böyle ikinci santrafor, Griezmann gibi.
Kırık 9.5. Tam o mevkinin oyuncusu.
Senin sevdiğin kelimelerden tam bir prototip 4-4-2 takımı.
Evet.
İki tane kanatsız, iki orta sahalık sağ sol Engin Baytar.
Ters ayaklar.
Ters ayaklar. Ki ben Engin Baytar'ı çok beğeniyordum. Trabzon döneminde Selçuk İnan tabii ki başka bir noktadaydı ama Engin Baytar benim hakikaten özel olarak izlediğim bir oyuncuydu. Hatta Alex futbolu ya bıraktıktan sonra ya da Fenerbahçe'nin son döneminde bir röportaj yapmıştı. Sahada tahmin edilmesi en zor oyuncu Engin Baytar demişti. Yani karşılıklı oynarken. Hiç tahmin edemezsin ne yapmak istediğini, ne yapacağını demişti.
Kaptan diyorsa doğrudur. Yani teknik adamlık ne o?
Bu da senin sevdiğin tabir. Tahmin edilemez.
Tahmin edilemez, <laughs> aynen öyle.
<laughs>
Severim, öyle oyuncu seviyorum. Kaptan antrenörlüğü çok parlak geçmiyor.
Yine bırak göndermişler ya.
Yine göndermişler maalesef. İşte her iyi oyuncu.
Olmuyor be. Evet.
Şimdi mesela Tadic'e hep yakıştırıyoruz ya.
Belki de olmayacak yani.
Belki de olmayacak aynen. Tadic bile çok talepkar.
Tadic çok sportif direktör.
Tam aynen öyle. Gittiği her görüşmede tavlayabilir yani.
<laughs> Evet, bir havası var yani.
<laughs> Karşısındakini öyle.
Yani böyle
Dzeko sanki daha iyi hoca olur gibi duruyor bende.
Bu kadar Trabzon konuşunca Jaja aklıma geldi. Herkes mi der? Parayla satın alamazsın. Parayla satın alamazsın. 4 yıldır da cezalı bu arada. Oynayamıyor.
Tabii kariyer bambaşka bir yere gitti ama yani bir yıl Trabzon o sezon yani ne yapıyor bu adam şeklinde izliyordum yani.
Doping onlardan ceza yemiş. Atanamamış Talisca mı? Ama bu Talisca'dan çok daha yetenekliydi.
Talisca'ya fizik, yani şut yapısı tabii ki çok benziyor.
Özel yetenek olarak.
Bu daha çok asist yönünde vardı Jaja'nın. Hem gol hem asiste gidiyordu. Fizik çok uzun, boy uzun.
Talisca'dan daha uzun bence bu arada.
Talisca 1.94 ama ya.
Bakmak lazım. O da o kadar vardı biliyor musun?
91 mi? 94 mü?
Jaja bence işte 95 vardı. Bir de Jaja'nın bacakları da uzundu.
Full eli.
Çok garipti ya Jaja.
Biraz daha kütleliydi. Bence bir Talisca'dan 7-8 kilo fazlası vardır Jaja'nın.
Tabii tabii. Kesin.
Yo, inanılmazdı.
Çok çok değişik oyuncuydu.
O takım, o Trabzon takımı çok iyi bir takımdı yani.
Hani Selçuk da 11 yapınca, Burak Yılmaz da yapınca ilk 11'e direkt Jaja'yı koyuyorlar.
Selçuk, Kolman, Jaja. O tabii düşünmem bile diyor yani.
Şimdi bu kadar nostalji yapınca programı da bitirirken başladık. İkinci devre dedik, şampiyonluk dedik. Aranızdaki rekabetten bahsettik.
Ha?
Niye güldü? Bu rekabet derken ben onu anlamadım.
Zorbalıyor, farkında mısın? <laughs>
Yok hayır, ben tam tersi. Bölümün başında büyük bir empatiyle yaklaşmaya çalıştım. Baktım siz bu konuda rahatsınız. Hani ben de ayak uydurayım dedim.
Bir de gevşek dedi.
<laughs>
<laughs> Üstüne dönmedi.
Oysa siz sanıyor musunuz ki ben her gece kafamı yastığa rahat koyuyorum? <laughs> Şimdi bugün kadro yapacağız.
Bizi seven taraftarları üzüyorum.
Ne yapacağız?
Şu soruyu sormak isterim size. 6 Şubat'ta bitiyor transfer fakat bir yeni transferler üzerinden de sizin ikinci devrede çok fark yaratacağını düşünüyorum. Hem sosyallik açısından hem takımı adına dediğiniz isimler var mı? Örneğin ben bir başlangıç yapayım. Böyle spontane şak diye gelmeyebilir. Mesela Avrupa maçından sonra Musaba bu hafta sonu Banko 11'de olacak gibi başlatmış olayım.
Zaten Samsun'dayken de hep alıyorduk, Musaba'yı kullanıyorduk. Fenerbahçe'deyken de kullanacağız gibi görünüyor. Tabii oyunun formatı gereği Guendouzi çok değerli ve kıymetli bir oyuncu olsa da hani kadroya yazmama gibi bir durum olabilir. Yani çok skor önceliğimiz oluyor bu noktada. Belki Noa Lang Galatasaray'ın aldığı daha çok kullanabileceğimiz bir oyuncu olacak.
<laughs> Olabilir.
Daha çok gole yakın olduğu için. Ama Musaba ve Noa Lang şu anda öne çıkıyor gibi geliyor bana da.
El Bilal'i daha çok zaten alıyorduk ama daha çok alabiliriz. Tammy Abraham'dan sonra muhtemelen ileri uç oyuncusu El Bilal olacağı için.
Evet.
Ufak bir sorun var orada. İkinci yarıda Orkun'dan daha fazla skor katkısı bekliyor musunuz?
Hiç yapmadı çünkü.
El Bilal'in de asistini yapmışken.
Bu arada Beşiktaş'taki baskıyı anlayabiliyorum ve beklentiyi. Ben Orkun'un çok kötü oynadığını düşünmüyorum.
Yok, son maçı bence de çok iyi oynadı.
Son maç zaten yakıp yıktı ama ya Orkun'dan da gol beklemek, Benfica da çok attı ya.
İşte abi skor yani Feyenoord'da da hatta.
Evet.
Şimdi 10 numara laneti de var birazcık pozisyon olarak oyuncularda yani 10 numara varsa sırtınızda ister istemez algınızda bir gol, asist, daha çok gol, daha çok asist beklentisi oluyor. Orkun da çok istedi gol atmak, olmadı ilk yarıda. Yanlış hatırlamıyorsam henüz golü yok ilk yarıda ligde Orkun Kökçü'nün.
Evet, yok.
Evet yani hiçbir zaman böyle bir her sezon çift tane yazacak bir profil hiçbir zaman olmadı Orkun ama en azından da bir yani 3-4 golle tamamlayabilirdi bence.
Hep şuttan atıyordu gollerini. Tabii bizim ligde kapanan Anadolu takımında şut imkanı bulmak çok zor.
Bulamıyorsun ki.
Ya Talisca gibi çok iyi pozisyonunu ayarlayacaksın, hazırlayacaksın. Ama böyle bir açıldığında birkaç hafta kadroya alacağım oyunculardan yani. Bir de Kerem.
Evet.
Yani Kerem'in bir gol atmasını bekliyorum.
Evet.
Çünkü Kerem'in kariyerinde böyle suskun girdiği şeylerden sonra bam diye bir açılma hep oluyor.
Bu kadar uzun olmadı hiç ara verdiği.
Rahat. Çünkü rahatlama gelecek herhalde.
Evet, evet.
Kerem kas katı kesiliyor ya.
Aston Villa maçında gördük işte gol oldu. Attı Kerem iptal edilen golde.
Çıldırdı.
Çıldırdı yani, belki kariyerindeki ilk golüymüş gibi sevindi. Rahatlama geldi ama olmadı.
Kerem cidden bir tane atarsa birkaç hafta üst üste alabilirim ligde yani, evet.
Ligde özellikle devam edecektir.
Programın başında andığımız İrfan Dünya Kupası hedefini de düşününce mutlaka performansını artıracaktır. Bir de Emre Belözoğlu'nun herhalde favori oyuncularından biri. Orada
Şüphesiz.
Özel hayatta da favoriler birbirleri için.
Yani.
Çok iyi anlaşıyorlar, onu biliyoruz.
Şüphesiz.
bir tane de sürpriz atayım araya. Geçen sezon, yani daha doğrusu bu sezonu kayıp bir yıl geçti gibi ama Deniz Türüç Konyaspor birlikteliğinden
Konya'dan almam kimseyi. <laughs>
Olmaz. <laughs> Ben de yok hocam.
Şehirle alakalı bir söylem değil bu arada.
<laughs> Ben de yok hocam. Deniz ben de yok.
Belki yine Kramer adı geçiyor.
Öyle mi?
Evet.
Konya'nın bug'ı işte o da bak. Kramer <laughs> Konya ikilisi olur.
Pembe saçlı bir adam.
Kramer olur abi.
ikinci Fernando.
Evet. Atanamamış Fernando yani olur.
Evet evet. Kramer olabilir.
Kramer olur. Deniz.
Belki.
Yani Guilherme gene doğal adaylardan olur Konya'da. Savunmacı asist gole yakın olduğu için penaltı da kullanabiliyor free kick. Ama Konya'dan bir şey olacak. Mesela Antep bu hafta kimle oynuyor?
Pazar günü saat 2.30'da Konya ile oynuyor.
Bilmiyordum Konya ile oynadığını. Burak Hoca'yı dinledim. Bu hafta hiçbir şekilde antrenman yapamamış Antep kardan. Sadece salonda çalışmış. Ne taktik ne teknik hiçbir şey çalışamadık dedi mesela. Gurme bilgidir.
0-0.
<laughs> Bizim için bahane değil dedi ama maça kadar antrenman yapamayacağız gibi görünüyor.
<laughs> Maç.
Çünkü sahaları karla kaplı.
Emre Hoca'nın 4 maçtır gol atamamasını konuşuyoruz. Çağdaş Atan'lı Konya'da 7 maçtır falan kazanamıyor galiba.
Galibiyet yok. Geldiğinden beri kazanamıyor.
Geldiğinden beri kazanamıyor. Bakacağız.
Bakacağız.
Göreceğiz.
Haftaya konuşacağız.
Ben haftaya
Ağzınıza sağlık.
Senin de.
olmayabilirim bu arada. <laughs> Bir tur daha kaybedersem <laughs> artık <laughs> katılmayabilirim programa. Boş koltuğuma artık ne yaparsın?
En kötü boş koltuk da kaybeder diyor. <laughs> Öyle diyorsun sanırım.
Kapar mısın? İyice saygısızlaştı çünkü.
Hayır ama burada o kadar Selçuk İnanlara, Jajalara gittik. Asıl olan bu muhabbet değil midir? Bu muhabbet olunca kazanmış sayılmıyor musun?
Yok değildi. Efendilik bitti gibi duruyor. <laughs> Evet buyurun kapayınız lütfen.
İzleyicilerimize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Herkese başarılar diliyoruz. Şampiyonluk paketinde bir kez daha hatırlatmış olalım. Haftaya görüşmek üzere.